Kokoreç var ne? Ama kokoreçten akşam yaşamam. Kokoreç yemem zaten. Köfte var, şey var, hemen çıkar yani.
Duruyor zaten. Şeyimiz var, şeyimiz var öyle, ciğerimiz var.
Tamam ya. Bütün tavuk var.
Tamam.
Eşim köfteci. Onu yardımcı oluyordum evde. Köftesine, domatesine, yeşilliğine varıncaya kadar evde hazırlık yapıyordum. İleriki zamanlarda eşim bana bir tane dükkan açalım dedi. Dükkanı bulduk, 2 masalıktı. Ondan sonra çalışmaya başladık. 5-6 sene 2 masa olan yerde devam ettim. Sonra bu mekanı bulduk. Burası hiçbir şeyi yoktu. Depo halindeydi. İçini yaptırdık. 2 senede anca yaptırdık. Hiçbir kredi, hiçbir şey çekmeden. 2 masadan 12 masa dükkan sahibi oldum. Mesleğimi severek yapıyorum. Eşim de destek oluyor bana. 3 tane çocuğum var. Allah'ım bağışlasın. Büyük oğlan yanımda. Annesinin yanında destekçi oluyor. Yanımda çalışan arkadaşım var sağ olsun. Bir aile gibiyiz burada hep beraber. Bir bayan olarak evde oturan bayanlara çok kızıyorum. Hele eşinden para isteyen bayanlara daha çok kızıyorum. Bir bayan olarak bayanlar her şeyi yapabilir. Elinde imkanlar olduğu müddetçe kendi yerlerine, kendi mekanlarını açmaya çalışsınlar. Bayanın yapmayacak olduğu hiçbir şey yok.
Her kadın başarılıdır. Her başarılı erkeğin arkasında da mutlaka bir bayan vardır. Sevgiyle yapıyorum her şeyimi, yemeklerimi, köftemi, tavuklarımı, her şeyi öğrencilerimi de seviyorum. O yüzden sevgiyle insanlarımı, müşterilerimi güler yüzle, her şeyle davranıyorum yani. Her şeyi burada ayarlıyoruz yani. Evde yemek pişmiyor benim. Sadece pazar günü cemiyet olmazsa pazar günü kahvaltı ediyoruz. Öbür gibi her şey burada. Karnı acıkan buraya geliyor. Ev yemeği isteyen ev yemeği yiyor. Ev yemeği istemeyen kesin ızgara tarzı yiyorlar. Sabahları ilk girdiğimde mangalımı yakarım. Sonra kızartmamı yaparım. Sonra ev yemeklerim nelerim varsa, yarın mesela börülce yemeğim var. Börülcemi şu anda ben ayıkladım, temizledim. Mangal yaktığım zaman hemen börülcemi ayarlayıp mangalın üstüne koyarım. Mangalın üstüne yavaş yavaş olur. Yemeklerin o özelliği var işte. Yavaş yavaş olduğundan odun ateşinde o yüzden çok lezzetli olur. Yiyenler hep öyle söylüyor.